Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. yirmi dokuz Ocak Pazartesi akşamı hafta bayağı bir hareketli başladı. Borsa tarafında zirve noktaya dokunduk. Tabi dolar bazlı değil. Şimdi özellikle e, bu e, iki tane bugün hisse senedi göstereceğim. Bu iki tane hisse senedi de endeks otuzda büyük hisselerden iki tane. Bugün bir tanesi yüzde beş yaptı, bir tanesi yüzde sekiz yaptı. Şimdi borsa ile ilgili e, şunu söylemek çok kolaydır. Arkadaşlar düşebilir de ha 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 işte yedek akçeniz olsun. Arkadaşlar çıkabilir de malınız olsun ha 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 ha. Ee, şimdi işin profesyoneli böyle yorum yapmaz. yedi bin iki yüzlere geldiği zaman hatırlıyorsanız şunu söylemiştik. Demiştik ki bakın buralardan yüzde otuzda borsaya girerim ama altı bin sekiz yüz altı bin dört yüzleri de göz ardı etmem demiştim. Türkçe konuşmuştum. Türkçe anlayan anlar. Ondan sonra aradan üç dört gün geçince de bir tane canlı yayın yaptık. Ve o canlı yayında on tane büyük hisse verdik size. Çünkü YouTube'da arkadaşlar e, sığ tahtaları veremezsiniz. Yani bu benim etik yapıma uymaz. Hani ben millet gibi iki gün önceden malı alıp YouTube'da video çakıp ertesi gün yüzde sekiz yüzde on yapınca kağıdı satacak kadar şerefsiz, e, haram yiyecek bir adam değilim. O yüzden İ M K B otuzdan on tane hisse verdik. Bugün o hisselerin hepsinin geldiği nokta arkadaşlar belli. Ve biz e, bana bazen şöyle eleştiriler oluyor. Hem eğitimlerle ilgili hem Trade Academy Pro ile ilgili. Çünkü Pro grupta da mesela, e, mesela geçen iki ay önceki grupta elli altmış kişiyi e, mezun ettik. Artık hepsi kendi hisse buluyor. Şu anda yaklaşık iki yüz kişiye yakın bir öğrenci kitlesi var. E, aralarında fırça yiyen var. İşte Burak Hoca sert ben. Ben arkadaşlar e, kafasına vura vura insanların hem bu işi öğretiyorum hem de para kazanmalarına sebep oluyorum. Usta çıraklık ilişkisi serttir. Usta çıraklık ilişkisi böyle böyle hani şu, şu çok basittir. Ya ben bu adamdan parayı aldım. Hı. Ya aman ister çalışsın ister çalışmasın. Öyle bir şey yok abi. Parasını veririm, gruptan atarım. Çünkü benim için önemli olan şey ben Burak Aslan'ın öğrencisiyim dediği zaman onun yaptığı piyasa yorumu, onun çizdiği bir grafik, grafik çizmesi de önemli değil. Onun herhangi bir hisse senedi veya piyasa hakkında yaptığı yorum beni temsil eder. Dolayısıyla çalışmayan, safsaklayan adamı arkadaşlar atarım. Atmışlığım da var. Zaten bunlar yapıyor. Ama Allah'a şükürler olsun birçok kişinin koluna altın bilezik taktık. Birçok yatırımcıya borsayı öğretip Altını, doları, bitcoin'i, altcoin'leri ne zaman, nasıl, nerede alıp satacağını öğrettik. Şimdi bunlara iki tane örnek ve borsa nereye gidebilir? Şu anda işte iki tane hisse, dün konuştuğumuz, bugün olan. Bakın bakalım bunlar zor muymuş? Bu arada birçok hisse senedi var, elli altmış tane, ama sadece burada iki tane büyük hisseyi göstereceğim. Çünkü ufak kağıtları e, YouTube'a açık mecrada arkadaşlar herhangi bir şey söylemiyorum. Şimdi bu şeyi arkadaşlar lütfen iyi görün. Şimdi birincisi borsa hakkında şimdi bu anlattığım on tane hisse dört hafta önce verilmiş mi? iki bin yirmi dört borsa stratejisi diye girip izlerseniz o günkü hisselerin fiyatlarıyla bugünküleri karşılaştırırsınız. Bir. Sadece, sadece dün çok geçmeden dün bir e, seminerde iki buçuk saat boyuncaki seminerde Vestel anlattık. Bakın bence Vestel'de bir arayı kapama hızlı olacak gibi geliyor bana. Burada özellikle bakın iki bin yirmi üç yılındaki zirvede kağıt yetmiş bir liralardaydı. Bugün elli lira. Ha, belki bu zirveyi görmese bile daha düşük potansiyelle şu elli sekiz elli yediye kadar bile gitse önümüzdeki dönem bir potansiyeli her zaman var. Şimdi Vestel demişiz. Dün sebepleriyle, niçinleriyle anlatmışız. Vestel bugün nasıl bir hareket yapmış arkadaşlar? elli altı lira. Dün ne anlatmışız? Demişiz ki bakın hisse senedi çok geride kaldı. elli sekize gelmesi çok olasıdır. Ee, şimdi borsada zaten problem şu arkadaşlar. Bakın borsaya baktığınız zaman borsa zirvesindeyken Vestel gibi değerli bir şirket zirve noktasından çok gerideydi. Ve borsa bir çıkacaksa bu hisse senedi iki çıkabilir arkadaşlar diye yorum. Bunları bilebilmeniz için korelasyonları, hisselerin altyapılarını, e, hangisi pozitif ayrışıyor, hangisi negatif ayrışıyor, hangisi bir dahaki dönemde daha hızlı yükselebilir. Bunları öğrenmeniz ve bunları anlatırken de sebepleriyle, yani şu çok kolay. Arkadaşlar Vestel alın. Aldık, para kazandık. Bu benim için önemli değil. Vestel'i niçin alın? Bunu o adama anlattığın zaman o adam aynı bu kurguyu başka bir hisseye uyarlayıp kendi analiziyle orada para kazanıyor. Burada amaç arkadaşlar, bunun adı niye akademi? Burada amaç öğretmek. Niye kafasına vuruyoruz insanların? Niye kızıyoruz? Niye azarlıyoruz? Koskoca adamları, iş güç sahibi, otelcisi, iş adamı, işte üst düzey yöneticisini azarlıyoruz. Ve oradaki adam azarlanmaktan da çok memnun. Niye biliyor musunuz? Çünkü adam biliyor ki burada bir öğretmen öğrenci ilişkisi var.
Ve bu adam senin öğrenmen için kendini yırtıyor. İşte bunu anladığı zaman da hoşuna gidiyor. Hocam Allah razı olsun bana öğretiyorsun diyor. Benimle uğraşıyorsun diyor. Şu çok kolay arkadaşlar. Ben parayı aldım. Ya bana ne, ne yaparsa yapsın. Allah'ıma şükürler olsun. Çünkü hepsi de şunu çok iyi biliyor ki hani e, kendimi yırtıyorum. Dolayısıyla böyle asparagaz işte Burak Hoca'nın eğitimleri sert. Burak Hoca işte Pro Akademi'de insanlara çok işte şey, abi o yüzden mi şu anda Türkiye'deki en büyük akademi bende? O yüzden mi? O yüzden mi altı ay önce yetmiş seksen kişiyi mezun ettik? Şu anda takır takır piyasada iş yapıyor. Bak hepsini arkadaşlar kanıtlarıyla. Çünkü şundan çok rahatsız oluyorum. O kadar çok saldıran var ki abi. Ve bakın bu adamlar yüzünden YouTube'da adam gibi yayın yapmayı bile bıraktım. Çünkü ister istemez artık yani bu kadar emek, bu kadar yorgunluk ve karşılığında devamlı bir saldırı. Saldırıların neden olduğunu biliyorsunuz. Çünkü devamlı birilerine çomak sokuyorsunuz. Sektörde gerçekten sevilen, sayılan bir adamsınız. E şimdi siz insanlara işi öğrettiğiniz zaman adamlar kimi kazıklayacaklar? Kime mal kitleyecekler? Şimdi sen benim öğrencime tepede abuk subuk bir kağıdı aldıramazsın ki. Çocuk güler. Hadi ulan der, beni mi dütlemeye geldin der. Adamda o bilinç var çünkü. Ama bunlara ne lazım? Bunlara koyun lazım. Bunları anlatacaksın en tepede. Bunlar böyle Garfield gibi atlayacaklar. Şimdi diğer bir önemli husus arkadaşlar. elli iki yirmi Aselsan. Aselsan konuştuk.
Biri Halkbank, biri Aselsan. E, Halkbank Cuma günü fena kapatmadı. Hani
Aselsan bizim
Takasın, takasın toplanmasıyla ilgili.
heh, takasın toplanmasıyla ilgiliydi.
çok önem verdiğimiz, çok ciddi bir
Ya ben
Yani
takas
sonraki süreci diye
heh,
pozisyonu olan
anladım hocam. O yüzden.
nasıl Eylül'den beri baktığımız zaman da arkadaşlar
bir hisse senedi. Bakın burada e, Aselsan'da yetmiş seksen milyon tane mal alınmış.
bakın yetmiş üç
Bunları anlatıyoruz. Nedenlerini anlatıyoruz ve bugün Aselsan yüzde beş yapıyor. Ve muhtemelen de bundan sonra da bu kağıttaki hareket e, yukarı doğru devam edecek. Dolayısıyla hani bu sadece bir tane, bakın iki buçuk saatlik bir seminer. Burada en az kırk elli tane hisse senedi veriliyor. Şimdi özellikle bakın on Şubat'taki hem seminer, on Şubat'ta biliyorsunuz çok güzel bir seminer olacak İstanbul'da Bağdat Caddesi'nde. Akşama da yemek olacak. before the news nokta com'dan hem bu etkinlikleri alabilirsiniz. Trade Academy Pro'ya da bir aylık bir üyelik açtık. Hani bazen insanlar ya burada ne var? Ee, ben yani bir ay göreyim hocam diyenler için bir ay açtık. Ee, bu bir ay katılmak isteyen katılır. Ee, bu işleri öğrenip para kazanmak isteyen de bana buradan ulaşabilir. Çünkü arkadaşlar borsa kağıt bazı, kağıt bazı Seçimlere kadar gene buradan da hala yüzde on beş, yüzde yirmi prim potansiyeli var. Ve hatta bakın Vestel'i Cuma günü A Para'da bile, televizyonda bile anlattım. Ve televizyonda şunu söyledim. Dedim ki A Para'da. Bakın endeks elli puan, yüz puan, işte sekiz bin iki yüzün üstünde kapandı mı, kapanmadı mı? Ya onu geç. Oradaki elli puan, altmış puan önemli değil. Burada bir sürü Vestel gibi çok geride kalmış hisseler var. Büyük hisseler. Bunlar yüzde üç, yüzde dört çıkmaz. Bunlar bu dönemde yüzde yirmi, yüzde otuz çıkar. Bu da şu demek. Dolar yerinde sayarken buradaki sadece bugünkü yüzde dokuzluk çıkış ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Dolar bazında yüzde dokuzluk bir çıkış. Bak T L bazında değil, dolar bazında. Hani dolarınızı çoğaltmaya ve hepsi anlatıyoruz ya. Kardeşim senin yirmi bin doların mı var? Dolar T L altmış lira olduğunda senin yirmi iki bin doların mı olacak? yirmi bin doların olacak. Hayat pahalanacak mı? Pahalanacak. E o zaman senin yirmi bin doların hiç boka yaramayacak. Ama senin yirmi bin doların borsa gibi, işte Bitcoin gibi, altcoin gibi enstrümanlarda, riskli enstrümanlarda ama kabul edilebilir riskli. Şimdi mesela Vestel, Aselsan, Sabancı, şimdi bunlar koskoca şirketler. Bunların riski ne olabilir? İşte burada paranızla dolarında, dolar bazında yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde otuz paralar kazanabilirsiniz. İşte o zaman arkadaşlar kenardaki birikiminizi değerlendirirsiniz. Ya bunları anlatmaktan artık ya çünkü e, şimdi bir yandan öğrencilerden Allah razı olsun mesajları. Bir yandan da mesela sağda solda işte laf sözü işte Burak Hoca çok sert eğitim veriyor. İşte bize kızıyor. Kızıyorum abi. Ama sonuç en çok tercih edilen ve en çok da bugün profesyonel yetiştirmiş akademi. Yalandan akademi değil, gerçek akademi. Yani o yüzden şu saldırma işini artık bir bırakın. Çünkü ben kapak yapmaktan sıkıldım. Ee, hiçbir şeyi bırak. Sadece dört hafta önce YouTube'da çektiğim o videoyu izle. Ve bugün o kağıtların geldiği noktaya bak. Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, ve yani şuna üzülüyorum. E, gerçekten memlekette işini doğru düzgün yapan insanlara o kadar bir saldırı var ki, ama nerede şarlatan, şerefsiz, karaktersiz, yalak adam var, onları herkes birbirine alkışlıyor. Bunların hepsi birbirini alkışlıyor. Şimdi senin gibi bir tane zıp çıktı çıkınca hani her şeye doğru, şu doğru, şu yanlış, dan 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 söyleyince millet diyor ki lan bu tehlikeli. Çünkü bizim sahtekarlığımız ortaya çıkıyor.
Çünkü o on tane sahtekar birbirlerini götürüyor zaten. Şimdi sen bir tane çıkıp da sen sahtekarsın, sen sahtekarsın deyince hayda diyor, düzen bozuluyor. E ben bozarım abi o düzeni. O yüzden bak şimdi kendi şeyimi kurdum. Allah şükürler olsun. Keyfim çok yerinde. Ha YouTube'a bak, YouTube'a yayın yapmıyor muyuz? dört hafta önce yayın yaptık. Bugün o videoyu izleyen insanlar bugün mail box'ımda en az elli tane mesaj var. Hocam Allah razı olsun senden diye. Ama keşke böyle soğutmasalardı da hani işte böyle kapalı grupta, akademide anlatacağımıza YouTube'da anlatsaydık. Ama arkadaşlar gerçekten çekilecek gibi bir iş değil. Yani bakın ben pazar günü yaptığım seminere üç gün çalışıyorum. üç gün. Cuma akşamı, cumartesi ve pazar sabahı da gene kalkıyorum. Ben iki saat, üç saat çalışıyorum ki o öğrencilere dolu dolu bir içerik vereyim. Hem öğreteyim hem bilgi vereyim. İşine saygı böyledir. Ha, karşımda da böyle abuk subuk ya işte ben böyle parayla girdim, istediğimi yaparım, onu da yaparım, bunu da babayı yaparsın, hiçbir şey yapamazsın. Def ederim. Senin üç kuruşunla mı o oluyor sanki? Arkadaşlar bugün, bugün bir tane doktora, bir tane işte ne bileyim herhangi bir şeye gidiyorsunuz. Saatine üç buçuk dört milyar para alıyorlar. Hayatın ne kadar pahalılığının farkında mısınız? Pro Akademi'de bizim öğrenci üyelikleri sadece iki bin lira ayda. Ve bu iki bin liraya ne alıyor biliyor musunuz? Ayda dört tane eğitim alıyor. Seminer iki buçuk saatlik. Hafta içi de ona özel hisse senedi, V I O, endeks, yurt dışı borsalar, altın, gümüş analizi alıyor. Şimdi, <laughs> şimdi bir tarafta kırk dakika adamın biriyle bir şey konuşuyorsun, dört buçuk milyar veriyorsun. Bir tarafta işi öğreniyorsun. Paranı nasıl yöneteceğini öğreniyorsun. Ve bir şekilde finansal danışmanlık alıyorsun. Ve ayda iki lira ödüyorsun. Adamı döverler. Bak döverler. Eğitim veriyoruz insanlara. Milletin on beş yirmi milyara sattığı dandik eğitim yerine iki tane eğitim veriyoruz. Totalde on iki buçuk milyara geliyor herhalde. Ve insanlar iş öğreniyorlar. Ya bugün arkadaşlar on iki buçuk milyar dediğiniz para kaç lira? Ee, dört yüz, dört yüz dolar. dört yüz dolar. iki yüz dolara duş alıyorlar. Anlayın siz. Yani adam gidiyorsun kırk dakika konuşuyorsun, dört buçuk milyar verip çıkıyorsun. Bir doktora vizite alıyorsun, bir buçuk milyar veriyorsun yarım saat. Ondan sonra diyorlar ki hocam işte indirim yapar mısın? <laughs> Daha neremizi indireceğiz bilmiyorum. Ama arkadaşlar ben şundan mutlu oluyorum. Ben birçok insanı yarı fiyatına eğitim veriyorum. Parasız eğitim veriyorum. Pro Akademi'de bazen eğitim... Niye ama biliyorsunuz? Karşındaki adam saygılı. Durumu yok. Başım gözüm üstüne. Şimdi adam ama bir buçuk iki milyonla trade ediyor.
E şimdi, <laughs> yani onun için zaten çok komik bir para. Bak insanlar bir günde o parayı misliyle kazanıyorlar. Veya adam yarın öbürsü gün piyasa düşerken aa, düşebilir deyip bir sürü zarardan kurtuluyor. Arkadaşlar o yüzden <laughs> siz siz olun. Hakikaten e, borsada daha çok yolu olan hisseler var. Seçimlerden sonra borsada evet rally devam edebilir. Dolar bazlı yeni zirveler gelebilir ve dolar bazlı kazançlar devam edebilir. Lütfen ama lütfen her zaman söylüyorum. Evet, Bitcoin'i, altcoin'i belki portföyünüze eklemekte hala zorlanabilirsiniz. Çünkü hani e, yani sonuçta borsada karşında bir şirket var. Şirket abi, bilanço var. Anladın mı? Ama öbür tarafta akşam ne olacağı belli değil. O yüzden e, en azından borsa tarafını kendinize arkadaşlar lütfen katın. Herkese hayırlı akşamlar.